Ama güzeldi o. Biz bunu aslında Gripen'i takip ediyorsanız Warfare ile döşeyerek küçük bir saldırı uçağı haline getirmek. Rafale'le veya Eurofighter'la veya F-16 ile F-18 ile yaklaşık dogfighting yapması gerekmiyor. HÜRJET 1.4 Mach fokusumuz önce bir eğitim uçağını bitirip Hava Kuvvetleri 2025 dinamik testte de kullanılıyor şu anda TESEP'te. Eğitim uçaklarını teslim edip arkadan da Gripen'in yoluna düşeceğiz. İniş içinde bir yakalama kablosuna ihtiyacı var. İşte gemi inip kalkma versiyonu da var. Dolayısıyla 3 versiyonu var. KAAN'ın hidrolik testi olsun, pnömatik testleri olsun, yakıt testleri olsun. Bunların selleri de var zaten. Onları da yapıyoruz. Tabii Aralık ayı çok sıkı bir takvim. 10 numara sıkı bir takvim ama inşallah Aralık sonu itibariyle ilk uçuşu gerçekleşecek. Yani bizim için önemli olan bir proje bu. Hedef bu. Tabii HÜRJET de beklenilen çok üzerine bir performans gösteriyor. ATAK 2 ilk uçuşunu yapmıştı, ikinci uçuşunu yaptık. Şimdi ATAK 2'ye ilgi beklentinin çok üzerine yurt dışından gelmeye başladı. Özellikle Körfez ülkeleri ATAK 2 ile çok ilgileniyorlar. Tabii yani bir ton 300 kilogram işte patlayıcı taşıyabilmesi, üzerine elektronik warfare'e uygun ağırlık kaldırabilmesi, topunun 30 milimetre olması beklentinin çok üzerine bir uluslararası ilgi oluşturdu. Biz onu beklemiyorduk aslında. Aslında kara kuvvetleri için yaptığımız bir helikopter bu. Tabii bunun hemen bir türevi olan 10 tonluk genel maksat helikopterimiz var. Genel Maksat 2. Bunu Orman Genel Müdürlüğü'yle bir kontrat imzaladık SSB üzerinden. Onları inşallah 2026-27'de teslim ederiz modundayız. 3,5 ton su taşıyabiliyor. Bu birbiriyle ilişkili iki helikopter. Genel Maksat 2'de Gökbey'in aviyoniklerini kullanacağız. Başarılı bir aviyonikler var orada zaten. Gökbey'in de sertifikasyonu bitmek üzere uçuşları. Jandarmaya inşallah bu yıl 3 tane teslim ediyoruz. Yalnız test uçuşu ve eğitim yapıyoruz şu anda. Yani başka bir şeyimiz yok Gökbey'le ilgili. Aviyonikler Gökbey'den geliyor. Güç sistemi de ATAK 2'den geliyor. Ukrayna motoru var helikopter üzerinde. Transmisyonu zaten TUSAŞ olarak biz tasarlayıp imal edip test etmiştik. Dolayısıyla bu iki helikopter çok hızlı gidiyor olabilirler. Gökbey seride, Genel Maksat 2 2006-2027'de seride Allah'ın izniyle ve ATAK 2'ye de özellikle yurt dışının ilgisi bizi de öne çekebilir bütün aktiviteleri onunla dönük olarak. Bu arada ATAK T-129 ATAK birimiz de çok iyi satıyor.
Filipinlere teslimatımız bitmek üzere, 6 helikopterdi. Nijerya'ya 6 helikopter, yani ikisini gönderiyoruz şu anda. 6 helikopter var. Bu iki müşterinin bu taleplerinin katlamasını bekliyoruz. Bekliyoruz ve onun görüşmeleri var. Atak'tan da inşallah çok satacağız yurt dışında. Anka Aksungur çok iyi gidiyor. Birçok müşterimiz oldu yurt dışında. Yeni müşteriler de geliyorlar. Burada mesela dün bayağı ciddi toplantı yaptık. Özellikle Afrika ülkesinden gelen Genelkurmay Başkanları olsun, Milli Savunma Bakanları olsun çok ciddi toplantılar yaptık. Biz Anka Aksungur'da da ciddi bir büyük talep patlaması görüyoruz. Anka'dan ayda 5 tane yapıyoruz. İnşallah bu rate'leri artıracağız. Aksungur'u da oraya getireceğiz. Hürkuş'umuzu satıyoruz. Törenimiz var Çad'da, Nijer'de önümüzdeki haftada. Teslim ettik, onlar uçuyorlar. Biz Hürkuş'un bir de Hürkuş 2 diye bir versiyonu, yani hafifletmiş bir versiyon yapıyoruz. O da inşallah bir yıl sonra teslimata hazır olacak. O açıdan da çok satış yapabiliriz. Anka 3'ümüz hala uçamadı. Biraz zorluyor bizi. İnşallah yakında uçacak. Delta kanat olduğu için. Gerçi biz delta kanat daha önce uçurduk. Bunun bir küçük versiyonunu. İnşallah ona da problem olmayacak. Ama şu andaki fokusumuz özellikle 1 Mayıs töreninden sonra imal edip ihracat üzerine yoğunlaşmış durumda. Çünkü ürünler bir şekilde bir yere kadar geldiler. Bundan sonra onlar daha rahat gidiyorlar. Hürjet'in uçması bizim için akıl almaz hem iletişim olarak fırsat oluşturdu hem de akıl almaz bir bize bilgi verdi. Yani kendimize de moral verdi. Çünkü biz bir jet uçağını uçurabiliyoruz. Çok stabil uçuyor. Şimdi bunu yabancı konuklarımız işte bazen NATO ile ilgili toplantılar da olabiliyor. NATO ülkeleriyle ilgili. Diyoruz ki bu kadar stabil uçacağını bilmiyorduk ama bizim arkadaşlar anlaşılan birçok defa yaptıklarını kontrol ettiler de doğru çıktı her şey. HÜRJET gerçekten sürpriz yaptı bize. Bahtı açık olsun. İnşallah iyi olacak. Benim kısaca özetim bu. İHA'ların bu dünyadaki, Türkiye ve bütün dünyadaki başarısı belirli platform üzerine çok sofistike savunma sistemlerinin yerleştirilmiş olmasından kaynaklanıyor. Zaten İHA'lar bunu ispat ettiler. Yani SİHA'lar bunu ispat ettiler. Şimdi Gripen bizden önce yapılan bir uçak. Ve onun da düştüğü bir yol var. Siz buyurduğunuz gibi her ne kadar platform büyük bir platform olmasa bile radar sistemleri böyle yüzlerce kilometreyi görebilen radarları taşıyabiliyorlar. Bizim HÜRJET de taşıyabilecek durumda. Böyle bir radarı Aselsan geliştiriyor, belki haberiniz vardır zaten. Ve üzerindeki air to air, zaten bir uçağın etkin olması air to air de anlamlı. Yoksa bu kadar küçük uçakların Yani air to ground'a bir etkisi fazla olmuyor. Yani F-16 bile limitli oluyor. Air to Air'de de bunun yolu açık. Yani ama bizim şu anda önceliğimiz değil bu. Bu bizim önümüzdeki potansiyelimiz. Bütün enerjimizi şu anda eğitim uçağını teslim etmeye verdik. Çok başarılı proje olacağını düşünüyoruz. Çünkü composite skin tümüyle yapılmış. Yani uçak tasarlanırken olabilen en son malzemeleri kullandık orada. Motorda 404 motoru, bilirsiniz onu, başarılı bir motor. Aviyoniklerle ilgili de TUSAŞ'ın, Aselsan'ın çok büyük bir şey katkısı var. Yani elimizin içinde o. Uçakta çok stabil uçtuğuna göre bir şeyi tutturduk anlamına geliyor. Sorunun cevabı evet. Ama bugünkü öz işimiz değil. Çünkü önce hava kuvvetlerinin teslimatı gerekiyor. Bir de şunu öğrendik. Bütün Afrika kuzeyinden güneyine kadar hava kuvvetlerini güçlendirmeye çalışıyorlar. Bazıları da kurmaya çalışıyor. Bu kurmaya çalışanlar ve güçlendirmeye çalışanlar için Hürkuş hem eğitim uçağı olarak hem de hafif saldırı uçağı olarak çok büyük bir alternatif. Dolayısıyla Hürkuş'a büyük bir ilgi var. Bilirsiniz bu uçağın alternatifi Super Tucano'dur. Bizim uçağımız daha hafif. Yeni versiyonumuz daha da hafif. Hafif olması, motoru güçlü. 1600 beygir motor var onda. Pratt'ın motoru var. Pratt Kanada. Dolayısıyla aslında orada market lideri olma şansımız çok yüksek. Neden? Çünkü çok yeni bir platform, çok iyi ekipmanlar seçilmiş ve yıllardan beri de elimize yoğurduğumuz bir uçak bu. Yeni uçağımız yani bir 400 plus diyeyim ona, daha fazla hafifletilmiş bir uçak. Bir miktar kompozit de kullandık orada. Dolayısıyla Afrika gibi ülkelerin, Latin Amerika dahil, hava kuvvetleri kurmaya başlayanlar, hepsine bir hava kuvveti tam anlamıyla yok. Ama işte Hürjet'te silahlı versiyonuyla birçok ülkenin ihtiyacını görecek. Şimdi burada ihracattan bahsedeyim. Ben aynı zamanda İhracat Birlik Başkanıyım. Geçen yıl 4.4, bu yıl 6 milyar doları geliyoruz. Yani onu yani şey yaptık, tahmin ederek söylüyorum. İhracat bütün Türkiye için iyi gidiyor. TUSAŞ özeline gelirsek, bizim için ihracat olmazsa olmaz olan bir şey. Ürünlerimiz zaten satar halde olduğu için üretime yüklenerek gidiyoruz.
Şimdi hem Airbus'tan hem Boeing'den çok yüksek bir talep var. Bize uçak, biz yarı gövde section'lar yapıyoruz. Onları katlayın, çarpı 2 yapın, 3 yapın gibi böyle bir talep var. Dolayısıyla ne kadar torna, freze 5 eksenli almış olsak bile ki TUSAŞ olarak biz aşağı yukarı 2 milyar dolarlık yatırım yaptık son 7 yılda şeyde, yani tesislere. Bunlar yetmiyorlar. Kayseri'de ortak şirketimiz Tomtaş var, belki biliyorsunuz. Yıllık 50 milyon ciroya çıkmasını bekleriz onun. Onlar da bayağı iyi gidiyor. Kahramanmaraş'ta yeni bir tesis kuruyoruz. Türkiye'de ne kadar 5 eksenli, 5 metre tezgah varsa hepsini kiralamak isteriz. Ne kadar varsa. Yani bir talep patlaması var. Onun için şu anda TUSAŞ'ın önceliği bu talep edilen üretim oranlarını yakalamak. Tabii sizler de bilirsiniz, uçak yapmak aslında titanyumdan, alüminyumdan heykel yapmak gibi bir şey. Hassasiyette mikron seviyesine kadar da iniyoruz. Yani biz mikron, mikron altı işte malzeme işleyebiliyoruz. Yani öyle bir plan ya da kesmek gibi değil bu. Biz içini boşaltıyoruz. %90 malzeme içinden çıkarılıyor, %98 çıkarılıyor. Bunlar da mesela Milli Muharib'in titanyum bulkheadleri, yani motoru tutan gövde parçaları bir ay bir büyük tezgahta kalabiliyor. Bir ay bir büyük tezgahta kalıyor.
Bağlayabiliyorsunuz.
Evet, bunlardan da 16 tane varsa yani düşünün artık. Dolayısıyla şimdi bizim ve Türkiye'nin problemi ki bunu SASAT olarak da başkanımız bir araştırma yapmıştı. Yani üyelere sormuştuk. İhracatçı Birliği olarak da sorduk. Problemimiz yetiştiremiyor Türkiye şu anda. Güzel bir şey bu. Yetişecek Allah'ın izniyle. Satar ürünümüz Anka, AKSUNGUR. Hürkuş satıyor bugün. Hemen bunu takip edecek olan ürünümüz Gökbey. Gökbey'i de birçok yerde pazarladık. Uydu haberleşme gözetleme uydusu aynı paralelde gidiyor. HÜRJET 2025'te hava kuvvetlerinin teslimatımızı beklerler muhakkak. Ondan sonra HÜRJET de bu sisteme dahil olacak. ATAK 2 hemen bunun arkasından gelecek. Dolayısıyla aslında TUSAŞ'ın geliri çok ciddi. Yani biz 2 milyar dolardan daha fazla bu sene hedefliyoruz ciro olarak. Bu çok hızlı eskale edecek. Hedefimiz zaten 10 milyar dolar ciroya ulaşmaktı 2028 itibariyle. Şimdi Türk Hava Yolları çok iyi, hızlı büyüyor. Çok ciddi sayıda uçak alımı yapacak. Ahmet Bolat Başkanım paylaşmıştır. Onun için rakamlara ben girmeyeyim. Ama sağ olsunlar görüşmeleri bize de katıyorlar.
TUSAŞ olarak hem Boeing'le hem de Airbus'la çok ciddi angajeyiz zaten şu anda. Biz onlardan yılda yaklaşık 500 milyon dolar ciro yapıyoruz. Uçak parçası yaparak. Amacımız aslında bunu 1 milyar dolara mümkünse bu yıl, olmazsa gelecek çıkarmak, ondan sonra da 2 milyar dolara çıkarmak. Tabii ki uçak alımı bize yardımcı oluyor, motive ediyor. Ama tabii Boeing de Airbus da ticari olmayan bir angajmana girmezler. Biz bunu çok normal karşılıyoruz. Yani eski klasik offset yaklaşımı fonksiyonel değil. Şimdi benim tabii TUSAŞ'ta savunma sanayi 7 yılım doluyor. İlk başladığım yılla buna bakıyorum. Şimdi gözümüz kesiyor. Eğer herhangi bir bileşende takılırsak, motor dahil, yıllarımıza mal olur ama yapma yeteneğimiz var. Yani özellikle TEİ'nin turbo şaft motoru yapması, orada tek kristal, soğutmalı turbin palyerini yapabilmesi, üzerindeki seramik coating'i gerçekleştirmesi bize bayağı büyük ümit veriyor. Bu ara TR Motor %100 hisseleri bu TUSAŞ'ta şu anda ve onun da kampüsümüzün hemen yanında binaları inşa oluyor. TR Motor'daki şu anda tasarım mühendisleri de çok yetkin ve Milli Muharip Motor'un çalışıyorlar. Sorunuzun cevabı şu, eğer alamazsak yaparız ama bunlar bizi 2-3 yıl geri atar. Yani bütün mevzu bu. Ama bu ürünler de şu anda sertifikasyon kademelerinde oldukları için bizim siparişlerimiz de hacimli. Hem F-16 motoru hem 404 motoru hacimli siparişlerimiz var. Eğer problem çıkarsa biz önümüzü görürüz. Yani zaten şu anda bunların mature olması için 2-3 yıla ihtiyacımız var. 4 yıla ihtiyacımız var. O arada da biz kendi önümüzü görürüz. Fakat ben TR Motor olarak, TEİ'de hissedar olarak, TEİ biliyorsun TUSAŞ Engine Industry, bildiğimiz şu, Türkiye motor konusunda çok ciddi adımlar atıyor. Fakat tabii motor uçak kadar çabuk olmuyor. Çünkü özellikle sıcak bölgenin çok iyi çalışılması gerekiyor. Şimdi T-129 çok iyi bir atak helikopteri. Neden? Çünkü güçlü bir eleştek motoru var üzerinde. 1600 beygir bilirsiniz onu. Ağırlık ve manevra yeteneği açısından bence diğer Tiger olsun diğerlerinden iyi olduğu biz kanaatindeyiz. Onun için talep çok yüksek. Henüz imza atamadık. Yani biz hala görüşmelere devam ediyoruz. İnşallah ondan çok satarız. Körfez dahil buna.
Temel Bey, şu anda geliştirmekte olduğunuz ürünlere dair 28, 29, 2028-29'a kadar uzanan yıllık bir yol haritası tabir edilen çizelgeyi verdiniz.
Doğru.
KAAN'da kullanılması muhtemel motorlarla da ilgili böyle bir ıskala verebilir misiniz yıllara sari olarak mümkünse?
Şimdi planımız 2028'de Türk motoruyla KAAN'ı uçurmak. Bunun için TR motor zaten çalışıyor şu anda. 2028'de Türk motoruyla uçurmak. Tabii ki sertifikasyon için 1-2 yıla tekrar bizim ihtiyacımız olur. Yani teslim etmek anlamına gelmesin. Ama 30'larda Türk motoru olacak. Şu anda da biz F-110 motoruyla uçuyoruz.